Merhaba, bugün elimizdeki kaynakları senin için şöyle bir masaya yatırıyoruz. Merkezi soru çok net aslında. Nasıralı İsa, Yahudilikte vaat edilen o Mesih miydi?
Hı hı.
Önümüzdeki materyallerde bu soruya yani taban tabana zıt iki cevap var. Bizim amacımız da her iki tarafın temel argümanlarını damıtıp en önemli noktaları senin için ortaya çıkarmak.
Evet, oldukça kritik bir konu.
O zaman başlayalım istersen. İlk argüman, İsa'nın dirilişini tam merkeze koyuyor.
Evet.
Bu görüşe göre bu diriliş haberi öyle sadece İsrail'de falan kalmamış. Yani bütün Roma İmparatorluğu'na yayılmış.
Hatta kaynaklarda şey Eusebius ve Tacitus gibi Romalı tarihçilerin bile yazılarında buna dair izler olduğu söyleniyor.
İlginç. Yani diyorlar ki diriliş Tanrı'nın işte Mesih budur demesinin en güçlü, en somut işaretiydi. Ölüm üzerindeki o nihai zaferin kanıtı gibi. Buradaki ilginç nokta e, Roma gibi devasa bir gücün bu iddiayı neden çürütemediği sorusu. Yani kaynaklar bize şunu hatırlatıyor. Pontius Pilatus gibi valilerin önemli olayları, özellikle de hani dini çalkantıları imparatora raporlama gibi bir görevi vardı.
Evet, evet bu biliniyor. Cicero'nun Plinius'un mektuplarında falan bu tür mekanizmalara değiniliyor. Dahası Justin Martyr ve Tertullian gibi yani ikinci yüzyıl Hristiyan yazarları var. Bunlar argümanlarını güçlendirmek için Pilatus'un Roma'ya gönderdiği düşünülen bu resmi kayıtlara atıfta bulunuyorlar. Acta Pilati diye bilinen belgeler bunlar.
Hmm. Bu noktada Paulus'un savunması da devreye giriyor sanırım. Kaynaklar diyor ki, Paulus, Festus ve Agrippa gibi yüksek rütbeli Romalı yetkililerin önünde bu diriliş iddiasını çok net dile getirmiş.
Evet.
Adeta buyurun araştırın, yanlışsa ispatlayın der gibi yani. Ama iddiaya göre ne ortada bir ceset bulunabilmiş, ne de hani olayı açıklayacak mantıklı doğal bir sebep öne sürülebilmiş.
Hatta işin daha da ileri gittiği, İmparator Tiberius'un Pilatus'tan gelen rapor üzerine İsa'nın Roma tanrıları panteonuna eklenmesini senatoya teklif ettiği.
Oo, bayağı iddialı.
Ama senatonun bunu reddettiği bile anlatılıyor. Tabii bunlar hep o döneme ait aktarımlar.
Anladım.
Yani bu ilk bakış açısı diyor ki eğer diriliş olayı tarihsel olarak sağlamsa ki Paulus bunu kutsal yazılar uyarınca üçüncü gün dirildi diyerek Tanah'a bağlıyor zaten.
Evet, birinci Korintilerde.
Aynen. E o zaman Mesih hakkındaki kehanetleri anlamanın anahtarı budur. Roma'nın bile tüm gücüyle bu olayı örtbas edememesi veya yalanlayamaması onlara göre bunun ilahi bir müdahale olduğunun en büyük kanıtı.
Peki, bu ilk argümanı, yani diriliş ve tarihsel raporları bir kenara koyalım.
Şimdi kaynaklarımızda bir de bu meseleye bambaşka bir yerden bakan, hatta bu tür dışsal kanıtları pek de geçerli saymayan bir görüş var.
Evet, tamamen farklı bir yaklaşım.
Onlar için tek ve mutlak otorite İbrani Kutsal Kitabı, yani Tanah. Diğer her şey ikincil kalıyor.
Aynen öyle. Bu ikinci argüman diyor ki, Mesih'in kim olduğunu anlamak için Roma kayıtlarına ya da tarihçilere değil, doğrudan Tanrı'nın sözü olduğuna inanılan Tanah'a bakmak lazım. Ve Tanah'a bakıldığında e, Mesih geldiğinde gerçekleşmesi beklenen çok temel kehanetler var.
Nedir onlar mesela?
Örneğin tüm dünyanın Tanrı bilgisiyle dolması. İşaya ve Habakuk peygamberler bunu söylüyor. Henüz böyle bir durum yok.
Doğru.
Kalıcı dünya barışı, savaşların tamamen sona ermesi, İşaya yine, maalesef günümüzdeki durum ortada.
Hı hı. Yeruşalim'deki kutsal tapınağın yeniden inşa edilmesi, Hezekiel bunu detaylı anlatır. Oysa İsa'dan sonra biliyorsun M S yetmişte tapınak yıkıldı ve hala inşa edilmedi.
Evet, tam tersi oldu aslında.
Bir diğeri sürgündeki Yahudilerin dünyanın dört bir yanından toplanıp İsrail topraklarına dönmesi, İşaya'da geçer. Kısmi dönüşler olsa da bu kehanetin tam anlamıyla gerçekleştiğini söylemek zor. Ve tabii ölülerin diriltilmesi meselesi var. İşaya ve Daniel'de geçen, bu da henüz olmadı.
Yani bu görüş diyor ki bu temel büyük kehanetler gerçekleşmediğine göre Mesih henüz gelmemiş demektir. Bir de Mesih'in kimliği konusunda da net bir ayrım yapıyorlar, değil mi?
Kesinlikle. İşaya on bire bakıldığında Mesih, Tanrı'dan korkan bilge bir insan lider olarak tarif ediliyor. Oysa Hristiyanlıktaki temel inançlardan biri olan teslis, yani üçlü birlik doktrini, İsa'nın Tanrı'nın kendisi olduğunu ifade ediyor.
Tanah perspektifinden bu nasıl görünüyor?
Tanah açısından bakıldığında Tanrı'dan başka bir varlığa tanrısallık atfetmek en büyük günah, yani putperestlik olarak kabul ediliyor. Metinlerde Mesih için Tanrı'dan korkacak denirken Tanrı'nın kendisinin kimseden korkmayacağı çok açık. Bu temel bir çelişki olarak görülüyor.
Anladım. Peki Pavlus'un o kutsal yazılar uyarınca dirildi sözüne ne diyorlar?
Ona da kökten itiraz ediyorlar. Diyorlar ki Tanah'ta Mesih'in ölüp sonra dirileceğine dair böyle açık, belirli bir kehanet yok. Hatta daha da ileri gidip Pavlus'un Romalılar onuncu bölümde Tevrat'tan yani Tesniye'den alıntı yaparken onuncu ayetin sonundaki sözü yerine getirebilesin diye kısmını kasıtlı olarak çıkardığını ve böylece ayetin orijinal anlamını değiştirdiğini iddia ediyorlar.
Evet.
Onların temel prensibi şu, Tanrı'nın vaatleri, mesela Davud'un soyundan gelen krallığın sonsuza dek süreceği vaadi gibi kesindir, bozulamaz ve Tanah ayetleri öyle esnetilemez, keyfi yorumlanamaz. Diğer taraf ise tüm bunları bir kenara bırakıp sadece kutsal metnin, yani Tanah'ın lafzına ve orada belirtilen kehanetlerin harfiyen, somut olarak gerçekleşip gerçekleşmediğine odaklanıyor.
Aslında burada sadece iki farklı sonuç görmüyoruz, değil mi? Daha temel bir soru var. Neyin kanıt sayıldığına dair köklü bir ayrım bu. Bir iddianın doğruluğunu değerlendirirken neye ağırlık vermek gerekir?
Evet, bu önemli. Tarihsel yorumlara mı, tanıklıklara mı, olayların ardından gelen gelişmelere mi, yoksa binlerce yıllık kutsal metinlerdeki o belirli kehanetlerin birebir gözle görülür şekilde yerine gelip gelmediğine mi? İşte bu sanırım bu kaynakları inceledikten sonra senin de üzerinde düşüneceğin en temel sorulardan biri olacak.